Evet, hepiniz hoş geldiniz. Stranded Alien Dawn sezon 3 bölüm 12. Bir önceki bölüm ne yaptık? Bir önceki bölüm savunmayı bayağı test ettik. Savunma bayağı iyi çıktı bu arada. Hayvancıklarımız var. Hayvancıklarla uğraşıyoruz. Herhangi bir şey araştırmıyoruz. Kötü mü? Yani nereden bakardınız? Nereden baktığına göre değişir. CPU oluştur bakayım. Bana sen de gel CPU oluştur. Yani hayvanlarımız yaşıyor bir şekilde. Demir memir bir sürü bir şeyler lazım. Yeni şey gelmiyor ya. İyi ki şöyle bir şey falan bulmam lazım. 11 saat. Queen git. Buna da bu Queen bu boş. Yani şunların artık bir bitmesi lazım ama. Kim gitsin? Rita gitsin. İki kişi de öyle gönderdik. Elektrik %9 mu? Elektrik niye şarj olmuyor ya? Elektrik niye şarj olmuyor? Elektrik şarj olmuyor. Expedition. Tamam. Oğlum bunların şarj olması lazım lan. Scrap mi getirsin? Clothes, kıyafet ve yazı. Tamam, yazı mazı getir hadi. De. Bunlar niye şarj olmuyor işte? Buraya şöyle bir sürü attık. Buraya devam mı etsek atmaya? Buraya da aynı şekilde ama şuraya ev mev yaparım diyordum yeni birilerini alırsak. Yani bura olabilir. Bilemedim. Şu kısım olur ya. Şuraya yapılır. Vallahi yapılır. Dur. Böyle atacağız abi. Yapacak bir şey yok. Şu direkt kardeşleri de. Aferin. Tamam, gerisi bağlı. Oradan da böyle dağıtıyoruz. Onun ne dedik ki, bunu bir şey seçeceğim dedi ama ne seçti acaba? Antibiyotik, kıyafet, miyafet getirmiş. Yetmiyor ya. Çok ayıp. Bunları da arttıracağım. De bunlar 3 tane istiyor ya. Hadi bir tane de şuraya atılsın. Kanka yeter yeter. Gözünü seveyim yeter. Bu yapamıyor. Sen gel. Elektronik. Hayır, yanlış şeyi seçtik. Çok yanlış bir şey seçtim. Rita da geldi. Hugo'ya ben taşıma falan mı versem ya? Bilemedim. Rita küstü. Hugo be. Taşı, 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 taşı. Yemeğini yesin. Şunu bir tamir et. Gerisini de bilemedik. Scrap çıkarttırmam lazım bunlardan. Bir şunlara göndereyim ben bunlara. Hepsine. Sabah olsun da. Elektrik bitti abi. Anlamadım. Akşam olunca duruyor bunlar. Bunları bir iptal edeyim. Bunlardan ama olur. Not enough resource mu? Ha, silikon bitti. Dur şimdi o zaman. Kana sen yemek yap. Queen gel sen şunu yap. Sen gel bunu yap. Sen gel bunu yap. Sen de gel bunu yap. Ana seni de getireceğim lan. Gel lan.
Bizim adamlara çarparsa kötü olur. Coin'e sen söküyorsun. Umarım güzel bir şey sökersin diye umut edelim. İşimize devam edelim. Sökersin sökersin sen. Hadi aslanım. Çok güzel. Çok güzel. Sen kötü oldu. Gel lan buraya. O da ondan buldu. Sen de ondan buldun. Sen git kardeş. Queen şunu bir tamir et. Bunları yap. Aşırı sıcak var bu. Ulan cammam da açık ama. Tamam yemek yesinler ya. Tehlikeli. Kimi nereye göndersem kimi kimseyi bir yere göndermeyeyim. Şu elektrik artık bir dolsun. Bir güneş açsın bakalım da. Kaçla dolar? 250. Çok az oğlum ya. Çok az. 250 harbiden çok az. Queen şunu yap. Sen de gel şunu yap. Belki biri miri gelir bir şey olur. Gel şuna gel. Oradakini yıktık. Gel şuraya gel. Ben yıkamıyorum. Communication not possible mı? You need working to antenna. Olmadı be. Too close mu? Kötü oldu. Aha shooting star. Nerede? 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 Oğlum nerede lan? Kim gidiyor? Rita gidiyor. Bilmiyorum abi bu nasıl olacak. Turn off. Turn off. Harvest Energy Crystal. Will call Energy Crystal. Allah Allah. Ne oluyormuş lan bunlar? Power Cell.
Ha, iyiymiş. Nereye onu dikelim? Birinden birinden vazgeçeceğiz. Bunu değiştirelim. Change. Heh, enerji kristal. Kardeş sen harbi hiçbir şey yapamıyorsun ya. Bunlarla uğraşmaktan. Ceyla tamir. Rita gel. Ceyla'cığım gel. Gel. Çok güzel oldu ya. Sen niye bayıldın lan? Bitir lan bunu. Zaten bitti yani. Niye bayıldı ki bu? Allah Allah. Garip. Bir tane CPU getirdi ya. 400. Bunlar bilmiyorum o kadar da sanki işe yaramıyor gibi. 95 üretmiş abi. Çok yakındır saldıracağım. Şu otomasyona geçsem mi? Neyse dur. Tam da tahmin ettiğim gibi. Umarım gündüz gelirsiniz. Abi yeter ya, şuna bak. Bir sürü yakıtım var. Kardeş sen de artık ne olur şunlarla uğraşma la. Gel gel. Şu yeter artık ya. Ulan biri basılıyor, öbürü patlıyor. Öbürü basılıyor, öbürü patlıyor. Bıktık bıktık. Gelin bakayım böyle. Gelin de bir aklınızı alayım ben sizin. Bu kadar değil la, gelecekler daha. Gidin. Dın dının dın dının. Okey. Ben anlamadım abi, bu elektrik işleri nasıl çözülecek? Vallahi anlamadım. Öküz gibi hayvanlara. Bu da bununla takılıyor. Watch it animal. <laughs> Hayvan izleyince artı 10 puan artıyormuş abi. Ulan bunlar elektrik üretmiyor ya. Vallahi üretmiyor. Ne yapsak? Saldırıyı da yediğimize göre şunu ben gidip parçalayayım bir. La hayvanlar da bir sürü oldu ha. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Gel kardeşim. Hadi bakalım. Ne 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 ne. Salvage, hadi bakalım kral. Ne çıkaracak acaba? Ne çıkarabilir? Ah, çöp çöp. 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 Hugo da çöp. Sen güzel bir şey çıkar la.
Ay ben sizin yapacağınız işe. Şunu yap. Yok. Sana yaptırsam sen sıkıntıya gireceksin. Ah, ah. Kanka şurayı bir yap be. Oğlum bir yerde bıraktın mı lan? Neyse ben seni serbest bırakıyorum. Harita. Adamsın. Harita adamsın. Oh be, sıcak bitti sonunda. Koyun niye soru işareti ya? Tamir et kardeşim. Bataryayı tamir etmiyorsun, anladım. Rita gel. Hugo gel. Ceyla gel. Çok yavaş yürüyor ya. Bunun nesi var? Pain, Light injury. Kendini tedavi et de diyemiyorum. Kötü oldu. Bunlar dönmüyor abi. Bak üretmiyor ki bir şey bunlar. 57 kötü. Rita umudumsun. Hugo. Hugo hepsini taşıyorsun bir tanem. Öyle yok. Ben birini taşıyacağım demek yok. Hadi kral. Ne sökebilir ki buradan? Yani bilemedim. Ya şunların çok hızlı dönmesi lazım. Ne çıkardın? Olmadı yer. İyi. Taşı lan. Kral şunu tamir. Bunu da yaparsan. Bunlara ne oldu? Verdiler mi? Anlamadım, verdi mi vermedi mi? Tane verilmiş. Şöyle sen de düşüp bayılıp duruyorsun, ne diyeyim. Şunu bir gelsene. Hugo şuna bir gitsene. Hugo kardeş gel motora. Sen oraya gittin. Kanayı çağırmayayım. Ya bunu bir dur diyelim. Bunu üretsinler. Buna da devam diyelim. Oo, Salvage çok güzel şeyler çıktı. Çok güzel şeyler çıktı harbiden. Ha bu eski. Hadi Queen. Tek umudumuzsun. Hadi Queen. Olmadı. Şimdi rüzgar hızlı esiyor, doğru mu? Bunların manyak gibi üretmesi lazım ha. Buna da yeter mi desem? Bilemedim. Bu ne üretecek? Neyse dur bakalım. Hangisi bozuldu? Lan.
Kardeş sen bunları taşırsın. Şuna geçebilirim ha. Artık şöyle güzel bir Expo'ya gitmek istiyorum. Dursun birazcık daha. Doldu mu bunlar? 6900. Oh. 4 saate doluyor. Vay be. Oyun çöktü abi. Şununla bir konuşun la biriniz. İlginç. Buradan geldi geri gitti. Kusuyor kardeşimiz. Dur bakayım. Allah Allah. Aha. Nerede? Nerede? Kim gidiyor? Rita git. Koş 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 Rita. Buraya kimi göndereyim? Böyle yakın bir yere. You go. Nice. Büyük bataryalar, büyük sorumluluk. Queen'cim şuralara yapar mısın? Daha burada bir sürü metal var ya. Gel lan buraya. Şunu bir yap. Kanka ama sen bunu tamir edemezsen işimiz var. Look Survival. Yapma be. Hadi git yatma adam. Var ya 49 tane elektronik parça nasıl bulacağım? Nereden bulacağım? Getir kardeşim. Seni ben... Buralar da bitti. Ne oluyor lan? Direkt saldırıyorlar. Oha. Buraya koşun. Lan direkt saldırıyorlar. Çok acayip değil mi? Çok acayip. Gel abi zaten bir tane kaldı. Nerede? Ha bu. <coughs> Saçma ama. Gidin. Denen, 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 denen. Hepsi gitti. Güzel ha. Enerji kristal. Yeter oğlum yeter bak. O kadar çabuk saldırı geleceğini tahmin etmemiştim. Bunun otomatiği yok mu acaba? La kardeş. Gel gel. Döveceğim ha. Manyak herif ya. Pigo. Kardeş sonra transporting aferin. Queen senin de yapacağın işe tüküreyim ben ya. Şunu bir gel yap. Queen'i kurtarmayın abi. Kendi kalksın.
Tamam git. Bitmez o elektrik. Üretiyoruz, o yüzden bitmez. Yoksa var ya bu. Kış da geliyor ki. Şimdi başlar bununla. 1 derece. Bak bak. Aç abi. Aç abi. Saçma sapan işler, yemin ediyorum. Aç abi. Vallahi saçma sapan işler. Sıcak hava dalgası, soğuk hava dalgası, bilmem neler. Saçma. Hemen kar yağması, o da ayrı. Bir de bunların kalın giyinmesi. Uğraşamam ya. Ne yapıyor? Hayret. Tabii ki de yapmayacak. Hemen bunlardan bebeğim. Hemen. Evet. Infection materials biliyorum. Yok abi, ben anlamadım. Kana yapıyor bu sefer. Niye? Et mi bitti? Yok var. Ha, pişmeye ayırıyor. Ondan sonra yapıyor. Oluyor lan. Pulse rifle. Oğlum şunu bir taşıyın la. Şunu bir taşı. Kanka getirme artık buraya ya. Getirme ya. Hangisi bozuldu? Ceyla yemeğini ye. Yedi mi yemeğini? Gel. Yemeğini yiyecek, ondan sonra yatacak. De sinyal minyal expedition falan bir şeylere gitmem lazım. Bak bunlar artık öyle üretmiyor. Ya ben şu Hugo'yu shuttle değil. Activities. Ah, handle Hugo olsun ya. Sen uğraşma. Senin de şu olsun. Çünkü böyle olmuyor yani. Tamam. No, işte bu hoş olmadı. Ya yapma ya, yapma. Buralara bunları yapmayın abi. Acı çekmeyelim. Neredeki ışığı düzeltecek? Going to sleep mi? Ha ha. Oğlum bu kadar pisliği ne yapacağım ben ya? 300 tane ise bir dur. Hugo. Craft. Kokunu saldım hadi. Ne diyeyim ki ben şimdi bunlara? Niye girdi? Happiness too low. Ben bir şey yapmadım ama. Kendi kendine tribe girdi bu. Ki. Ne diyeyim? Abi odaları çok iyi. Ne bileyim, ısıtmaları bilmem neleri, her şeyleri var adamların. Daha niye tribe giriyorsunuz? Ne araştırayım ben? Ah. 2 tane bir de. Ya, yok. Bir şey araştırmayacağım. Handling ya ben ne diyeyim? Hayda, oradakini bitirdi. Solar panel yapamaz ki. Çok lazım abi. 50 tane lazım. Nereye gidiyorsun lan? Bu da burada yakıt üretiyor. Ne diyeyim ki ben abi, üret.
Dın dın. Sizin kıyafetler ne alemde la? Sen başlarsın birazdan ağlamaya. Ölmüş. Hiçbir sinyal <laughs> minyal bir şey de yok. Oho. Dur neyse uyuyorlar. Bu niye uyuyor? Ne yapacaksın? Orbit antena. Gel buraya. Ha, şurayı temizlemiştik. Neyse bakalım. Aferin Hugo. Ne çıkarır? 10 alan. Railgun Sniper. 6. Şuna verebilirim. Ya böyle bana iki tane taşıyıcı adam lazım. Bunlar niye yürüyemiyor? İki tane şeyi var abi. Ne diyeyim ben? Reis Sniper sana ama. Ondan eminim. Nerede la Sniper? Sniper. Elektrik yine bitmeye başlar ya. Yeter oğlum, bunlar da çoğala çoğala bir el oldular ya. Buradan devam edeyim bari. Yeter. Construction Orbital Antenna. Üretsin bakalımdır. Hugo. Silikonum hiç yok. 600'ü doluyor abi. Çok iyi. Çok çok iyi. Şunu bitirince şunu bir kapat. Şimdilik elektrik bir dursun. Aferin ne? Şuna bak ya. Neleri neler öldürmüşüz burada. Ha, bu buraya mı ateş ediyordu? Doğru. Şöyle yapacağız. Sen de oraya ateş ediyorsun. Doğru. Sen de şöyle yapacağız. Nereye gidiyor lan? Nereye gidiyor? Ne var ki orada? Aha, Shooting Star. Rita git. Lan bu da şey üretip duruyor. Aa, yeter. Hadi Rita'cığım go. Ne oldu lan? Gündüz mü oldu? Bunların uyku saati kaydı mı? Gerçi herkes yatıyor. Allah Allah. Bir garip. Dur bakalım ne çıkacak. Bu da geceden beri takılıyor abi. <clears throat> Bu masanın üstü niye kar mesela? He, şimdi gündüz oldu. Garip. Bura kaç derece? 12. Sınır sınır. Güneş çıktı şu an. Ha, bunları yapıyor. Dur bakalım nereye gelecek bu iş. Construction floor. Ha, bu 8'i de alacak. Anacığım senin niye üstünde bir şey yok canım? Nothing. Al abi şunu. Hepsinin var üstünde bir şey. Hadi giy abi şunu. Repairing. Okay. Okay. Ne? Solar flares. He. Çalışmıyor yani şu an bunlar. Bu hala bunlara koyuyor değil mi? Ore koyuyor. Aferin. Attı oraya gitti yattı la. Dun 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 dun. Burayı hala taşımadı Hugo abimiz. Çat çat. Çat çat. Çat çat çat. Bitti. Şuna da koyacak. Going to sleep. Aggressive animals. Ohoho. Dur. Roket abi aynen oraya vuracaksın. E bunlar çalışmıyor ki. Orbital communication not possible. Biliyorum. Açacağım. Oha. 150. Oha. Hadi kapan. Saldırmamaları lazım. Sıçtık. Buraya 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 buraya.
Wind turbine boş yere bozuldu. Bunlar neymiş lan böyle? Sağlam boz. Tamir eder ya. Bu hayvanlar çok oldu ama. Queen Repair. Aferin. Başka? Lore yap bakalım. Bunlar harbi sağlammış ha. Harbiden sağlammış. Bunu aç. Bunu aç. Bunu aç. Okey. Yakıt bitti. Devam. Çöp çöp. Şimdi bakalım biri gelecek mi? De acayip elektrik tüketiyor bunlar ya. 900. Hadi bakalım. Kimin kıyafeti gitti? Ha salvagent. İyi. Spaceship detected. Leyla gel bakalım. Rescue pod. No thanks. Rescue pod göndermesin abi. Ne yapayım ben rescue pod? Herkesi gönderince acaba oyun mu bitiyor? O da olabilir ha. Garip olur öyle olursa. Dın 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 dın. 3 tane işlemci boşta. Kardeş benim bir iki bir şey kesmem lazım. Heh, hayvanlar. Öftim. Kim saldı çöpe ya? İlginç. Yörüngesel haberleşmeyi kurduk ama. Şunun birini kapatsak içeri ısınır herhalde. Dın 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 dın. Ne oldu lan? Niye öyle bir şey yaşanıyor? Orbital antenna distributing local. He, de sen ölüsün. Nasıl bana haber verdin acaba? Acaba. Gelin lan. Üf, var ya bunlardan ne çıkar? Kanka yemeğini ye. Ceyla gel. Anne sen de yemeğini ye. Kral gel. Vallahi iyi et var. Sen de yemeğini ye. Gel. İyi et var abi. Kim ne derse desin çok iyi et var burada. Oh. Yer var mı ki? Var da benim şunu tamir etmem lazım ya. Bundan bir tane daha atabilirim. İyi yani bu. Ne yapacaksın? Repair. Olur abi. O da olur abi. İyi şimdilik.
Dın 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 dın. Güzel güzel, şu an iyi ilerledik. İyi ilerlemeye de devam ediyoruz. Hoştur. İyidir, hoştur. Kanka şunu üretme ya, yeter. Vallahi yeter. Bıktım. Gel bakayım. Dın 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 dın. Silikon. Silikon. Aslanlarım benim be. Gel bakalım Ceyla. Yatacaksınız mı? İyi yatsınlar, ne diyeyim? İyi edemiyorum. Şunu durduramıyorum. Bunu durdurduk. Güzel. Tamam. Bence şimdilik yeter. İyi bir yere de vardığımızı düşünüyorum. Burada bırakalım abi. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız harika olur. Hoşça kalın.